Gezine doğuracağız. Gezeceğiz, gezeceğiz. Görürsün sana neler edeceğiz. Üç yerine beş çocukla hakkından geleceğiz senin. Geleceğiz, geleceğiz. Görürsün sana neler edeceğiz. Üç yerine beş çocukla hakkından geleceğiz senin.
Beş çocuk yapacağız. Ethem.
Doğuruyoruz.
Abdullah.
Doğuruyoruz.
Ali İsmail.
Doğuruyoruz.
Mehmet.
Doğuruyoruz.
Medeni.
Doğuruyoruz.
Gezine.
Gezine doğuracağız. Gezine, gezine doğuracağız. Gezine, gezine doğuracağız. Çarşılı bebekler doğuracağız.
Arkadaşlar bir şey söylemek isterseniz. Arkadaşlar gebelik ve e, Tayyip'in bedenimize dokunması hakkındaki durumu zaten biliyorsunuz. Kusura bakmayın, gündemimizi böldük, forumunuzu böldük. Ama mazur görün. Sanırım biraz da güzel oldu.
Pardon, ben doktorum. Kadın doğum doktoru değilim, psikiyatristim ama kadın pratisyen hekim olarak da çalıştım ve ne kadar hareketli olunursa doğumun o kadar kolay olduğunu biliyorum. <laughs> Gezine gezine sağlıklı doğuracağız da diyebilirsiniz.
Arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Bugün çok küçük çaplı bir yürüyüş başlattık. E, cumartesi katılımın daha yüksek olmasını istiyoruz. İster kasklarınızı göbeğinize takın hamile olun, ister yastık koyun. Balon da olabilir. O sizin tercihinize kalmış. Nasıl çocuklar doğurmak istiyorsanız artık. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.